Ortasıyla karşınızdayız. Torkam Holding İcra Kurulu Başkanı Mahmut Dereli yayın konuğumuz. Gündemi konuşacağız. Hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk, iyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkür ederiz. Sağ olun, kırmadınız bizi, geldiniz. Ee, şimdi isterseniz ilk olarak e, inşaat sektörüyle başlayalım.
Teşekkür ederim.
Pandemi ve konut faizlerindeki yüksek seyir nedeniyle konut satışları beklentinin altında seyrediyor. Ee, ancak inşaat sektörünün aktörleri önümüzdeki süreç için umutlu, değil mi? Bu noktada sektörün geleceğini sizler nasıl değerlendiriyorsunuz?
Tabii ki biz e, sektörümüz çok geniş bir sektör. Yani sadece e, konut satışlarının aylık bazda değerlendirmek suretiyle e, sektörümüze bir projeksiyon tutmak e, son derece yanlış olur. Biz bunları yıllık satışlar, hatta beş yıllık ve on yıllık satışlar diye e, çeşitli değerlendirmeler yapıyoruz. Biliyorsunuz bu sektör, e, bizim sektörümüz Türkiye'deki istihdama doğrudan yüzde beş nokta iki dolaylı olarak da yüzde on beşin üzerinde bir e, katkı sağlayan bir sektör. Ayrıca yıllık yüz milyar dolarlık bir e, iş hacmine sahip sektörümüz. Dolayısıyla bu çerçevede baktığımız zaman e, tüm yönleriyle değerlendirdiğimizde inşaat sektörü ve gayrimenkul sektörü bunun e, ağırlık merkezinde konutlar oluşturuyor. E, Türkiye'de lokomotif sektör özelliğini koruyor. Ve biz bunu yıllara sarih olarak baktığımızda işte iki bin on yılında altı yüz yedi bin sıfır doksan sekiz olan konut satış rakamı iki bin yirmi yılına geldiğimizde bir milyon dört yüz doksan dokuz bin, iki buçuk kat bir artış ki bu müthiş bir potansiyel. Dolayısıyla bu çerçevede değerlendirdiğimizde iki bin yirmi senesinde pandemiye rağmen bir satış rekoru kırıldığını görüyoruz. bir milyon dört yüz doksan dokuz bin üç yüz on altı, yani bir buçuk milyon konut satılmış. Ee, ve bu iki bin yirmi bir senesinde Ocak-Şubat aylarında bir önceki yıla göre bir düşüş olduğunu gözlemliyoruz. Fakat biz aynı düşüşü iki bin on dokuzda da yaşamıştık. İşte iki bin on dokuzun Ocak ayında yetmiş iki bin dokuz yüz otuz yedi olan, e, konut satışını iki bin yirmi bire geldiğinde yine yetmiş birlerde ve iki bin on dokuz, e, Şubat'taki rakamlara baktığımızda da yine aynı tabloyu görüyoruz. Ama iki bin on dokuzda böyle olmasına rağmen bir milyon üç yüz elli bin konut satış rakamını yakalamıştık. Şimdi, e, ise iki bin yirmide iki bin on dokuz tablosunun bir tekrarını yaşıyoruz. E, yine ben önümüzdeki dönemde işte faizlerin düşüşüne bağlı olarak, e, yine bir satış rekorları kırılacağını bu sene içerisinde, e, bekliyorum. Yani gelecek olarak da tabii inşaat sektöründen her zaman, e, umutluyuz. Yani beklentilerimiz yüksek.
Evet, şimdi deprem faktörü de şüphesiz ki Türkiye'nin bir gerçeği. Zaten deprem kuşağında olan bir ülkeyiz. Ee, başta büyük şehirler olmak üzere kentsel dönüşüm de aciliyeti olan bir konu aslında, değil mi?
Evet.
Ee, şimdi bu noktada devam eden çalışmaları nasıl değerlendiriyorsunuz? Sonra da e, Torkam Holding olarak sizlerin de yer aldığı kentsel dönüşüm projeleri var mı?
Tabii ki şöyle, şimdi kentsel dönüşüm ülkemizin çok önemli bir gerçeği. Ve, e, biz deprem kuşağında yaşıyoruz. Kentsel dönüşüm, Aslında deprem olmasa bile bir ihtiyaç, çünkü yaşlanmış salaş yapılar, eski binalar, e, ülkemiz büyüdükçe, geliştikçe kentsel dönüşümünle birlikte daha da güzelleşmesi
Bir binanın ömrü kaç yıl?
elli yıl ila yüz yıl arasında değişiyor binanın yapısına göre.
elli. elli yıldan sonra kentsel dönüşüme girmesi gerekiyor aslında binanın, değil mi?
Artık tabii ki, tabii ki bu genel olarak gelişmiş ülkelerde de e, fakat işte bazı e, yapılar var, yani tarihi nitelikte vesaire, bunlar e, yüzyıllar boyu yaşaması ve yaşatılması gereken binalar. Ama biz e, baktığımız zaman bizim yapı stoğumuzda e, altı buçuk milyon ülke genelinde konutun, ki bizim toplam konut stoğumuz yirmi üç milyon beş yüz bindir Türkiye çapında. altı buçuk milyon konutun yenilenmesi e, bekleniyor. Bunun da sekiz yüz seksen dört milyar liralık bir kentsel dönüşümün maliyeti var bize. yirmi yıl içerisinde de bunların dönüştürülmesi gibi bir projeksiyon söz konusu. Ee, yüz yirmi üç bin yüz altı riskli ilan edilen konut sayısı var, alan sayısı var, riskli alan Türkiye çapında baktığımızda. Tabii bütün bunlara baktığımızda bu konunun bütün boyutlarıyla, mali, ekonomik, sosyal boyutlarıyla devlet tarafından e, koordine edilmesi gereken, özel sektör ve e, vatandaşlarımız tarafından da benimsenmesi gereken ve e, tüm boyutları ele alınması gereken çok önemli bir konu olduğunu düşünüyorum. Kentsel dönüşümde şu ana kadar e, işte devletimizin de desteğiyle yaptığı uygulamalarla bir takım mesafeler alındı. İstenildiği seviyede mi? Tabii ki hayır. Bu, bununla ilgili geçtiğimiz günlerde e, işte bir Şubat ayı içerisinde yine teşvik edici yüz yirmi beş bin T L'den iki yüz bin T L'ye kendi evine dönüştürmek isteyenlere e, kredi desteği verilen e, limitler artırıldı. Buna benzer kira yardımları vesaire gibi bu konuda devlet sürekli hem düzenlemeler hem iyileştirmeler yapmak suretiyle bu konuya kamunun bakışının ne kadar önemli olduğunu sürekli gösteriyor. Çevre Şehircilik Bakanlığımız sürekli yönetmeliklerle ve e, bazı bölgesel uygulamalarla kendi kamu tarafındaki oyuncularla birlikte ve özel sektör işbirliğiyle bunu geliştirmeye çalışıyor. Dolayısıyla biz de tabii ki kentsel dönüşümle ilgili çalışmalarımız var ama biz genelde kamu ile işbirliği halinde yapıyoruz.
Hı hı.
E, kentsel dönüşümde bir Kadıköy'de bir projemiz vardı, onu bu ay tamamladık ve e, teslimlere başlıyoruz. Onun hazırlıklarını yapıyoruz şu an. bin yüz bir konutluk bir pro- projeydi Fikirtepe'de. Dolayısıyla e, kentsel dönüşüm çalışmalarını değerlendirirken işin sosyoekonomik boyutlarıyla, tüm boyutlarıyla ele almak gerekir. Zaten kamu tarafı da bunun bilincinde. E, hani şu şeye dönüşülmemesi gerekir. Şimdi kentsel dönüşümün rantsal dönüşüme geçmemesi gerekir.
Hı hı.
Bir e, hesap yapıldığı zaman öncelikli olarak insanlar ben güvenli bir konutta mıyım sorusunun cevabını bulmalı. Çünkü insan güvenliğinin parayla karşılığı yok.
Doğru.
İnsanın can güvenliğinin parayla karşılığı yok. Biz
İzmir'deki son örneği gibi maalesef.
aynen çok dramatik e, olaylar yaşıyoruz ülke olarak. Bir deprem olduğunda her birimiz e, telaş içerisinde e, konutlarımızı sorguluyoruz, yaşadığımız yeri sorguluyoruz, sevdiklerimizi, çevremizdeki akrabalarımızı ve depreme karşı bir hassasiyet oluşuyor. Fakat deprem geçtikten sonra tekrar bu konu e, güncelliğini kaybediyor, aktüelliğini kaybediyor. Halbuki biz bunu sürekli diri tutmalıyız.
Peki sizin e, kentsel dönüşüm aciliyeti olan illerde öncelik olarak yapılara baktığınızda hangi illerin bir an önce kentsel dönüşüm projelerinin hayata geçirilmesini e, öngörüyorsunuz?
Tabii ki kentsel dönüşüme biz baktığımızda tüm Türkiye için öncelikli ama özellikle e, Kuzey Marmara e, fay hattı üzerinde bulunan e, illerimizi ve yapı stoğu eski olan ve kalabalık, yani büyük şehirler, işte İstanbul gibi, Ankara gibi, İzmir gibi büyük şehirlerimizin öncelikli olması gerekiyor. Çünkü burada hem yapı stoğu eski hem nüfus sürekli artıyor ve e, depremde, herhangi bir depremde işte müdahale imkanları bakımından da bu kalabalık şehirlerimiz, yani büyük şehirlerimiz daha e, bir keşmekeşe yol açma ihtimali yüksek. Bundan dolayı e, zaten yapı stoklarının önemli bir kısmı da Türkiye geneline baktığımızda bu üç şehrimizde yer alıyor. Buralara öncelik verilmesi gerekir.
Şimdi e, TÜİK tarafından yayınlanan Şubat konut satış istatistiklerinde ipotekli satışların düşüş seyrini sürdürdüğünü gördük.
Evet.
E, buradaki etken pandemi nedeniyle insanların borçlanmadan çekinmesi mi e, ya da kredi faizlerinin yüksek seyri mi?
Şimdi ipotekli satışlar aslında bize konut sektörüyle ilgili bazı ipuçları veriyor. Ne gibi? Şimdi ipotekli satışlara baktığımızda iki bin on dokuz senesinin Ocak ayında yüzde dokuza düşmüş. E, ipoteksiz olarak satışlarda yüzde doksan bir. Bunun sebebi iki bin on sekiz Temmuz ayında başlayan kur kriziyle beraber bir yüksek faize geçilmiş olması ve faizlerin günden güne artmasıyla beraber faizler arttıkça ipotekli satışlar azalıyor. iki bin on dokuz yılı içerisinde bir dengelenme, ekonomide bir dengelenme süreci yaşandı. Bu dengelenme sürecine baktığımızda Şubat'tan itibaren ipotekli satışlar işte yüzde on bir nokta üç, yirmi bir nokta yedi, yirmi üç nokta dört, on altı, on iki, otuz bir, otuz dokuz diye yükselmeye başlamış. iki bin on dokuz yılının ortalamasını yüzde yirmi dört ile kapatmışız.
iki bin yirmiye geldiğimizde ise yine Ocak-Şubat ayları itibariyle faizlerin düşüşünü devam ettirme eğilimiyle birlikte, tabii pandemi oldu Mart'ta biliyorsunuz. Bakın mesela iki bin yirmi Ocak'ta yüzde otuz yediye çıkmış. Ee, rekorun kırıldığı Temmuz ayına geldiğimizde yüzde elli yediye çıkmış tüm satışlar içerisindeki ipotekli kredi kullanmak suretiyle yapılan satışların oranı ki bu da tüm zamanların rekorunu e, teşkil ediyor. Fakat Temmuz'dan sonra faizlerin tekrar yükselmeye başlamasıyla beraber bu oran önce kırk dörde yirmi altı yirmi bire düşmüş, iki bin yirmiyi otuz sekiz ortalamayla kapatmışız. Şimdi geldiğimizde iki bin yirmi bire baktığımızda işte son on beş ayın en yüksek faizleri olduğu için şu anda yüzde on beşe düştü. Ocak ayında, Şubat'ta da yüzde on sekiz. Dolayısıyla ipotekli satışları biz irdelediğimiz zaman tabii ki pandeminin etkisi var, insanlar borçlanmak, yani risk iştahı yok, fazla borçlanmak istemiyorlar. Bu gibi durumlar etken ama bunlar işin küçük bir kısmını kapsıyor. Ağırlıklı olarak baktığımızda yüksek faizde kredi kullanımının hızla düştüğünü görüyoruz.
Peki bu duruma ilişkin müteahhit firmaların çalışmaları var mı? İleriye dönük nasıl bir tablo bekliyorsunuz?
Tabii ki yüklenici ve geliştirici firmalar bu faizlerle ilgili katkı payı ödemek suretiyle bankalar vatandaşın daha az oranda bir krediye ulaşımını temin maksadıyla çeşitli kampanyalar yapıyorlar bankalarla işbirliği yapmak suretiyle. Onun haricinde senetli satışlara bir ağırlık veriliyor bu dönemde. Her firma kendi iç finansman mekanizmasını kuruyor. Kendisi bankayla anlaşarak vatandaşa senet yapmak suretiyle bu gibi tedbirler alınıyor. Ancak bunlar tabii ekonominin lokomotifi olan gayrimenkul sektöründe, konut sektöründe geçici tedbirler. Burada mutlaka faizlerin makul seviyelere doğru geri dönmesi lazım. Ki en son işte bir buçuk bir nokta yedi arasına yerleşti. Konut kredi faizleri bankalar tarafından son yapılan e, faizde bir seviyesinin altına düşmesi gerekiyor.
Biraz da yabancı yatırımcılardan bahsedelim isterseniz. Türkiye'de gayrimenkul alan yabancı yatırımcı profilinde bir değişim var mıdır diye soralım ve bu anlamda İran ve Irak vatandaşlarının Arap yatırımcıların önüne geçtiğine ilişkin veriler alıyoruz.
Evet. E, tabii ki şöyle, e, şimdi bizim Türkiye'de e, yabancıya e, satış dediğimiz zaman e, genel olarak çevremizdeki bize işte komşu ülkelerden e, eğilimin olduğunu görüyoruz. Birinci sırada İran, Irak, ikinci sırada Irak yer alıyor, üçüncü sırada ise Rusya yer alıyor. Bu da dikkat çekici bir e, gelişme. Sonra Afganistan, yukarıya doğru bu ülkeler gidiyor. Ama şu sevindirici, e, rakamlara baktığımız zaman işte Avrupa ülkelerinden dahi işte Fransa'dan, Almanya'dan, İsveç'ten, Afrika'dan e, alımların olduğunu görüyoruz. İlk yirmi ülkeye baktığımız zaman aralarındaki makas da çok uçuk e, açıklıklarda değil, belli oranlarda yayılıyor. Ama Biz şunu irdelememiz lazım. Yabancıya satış, dünya geneline baktığımızda, gelişmiş ülkelere baktığımız zaman yüzde sekiz ila on bandında tüm satışlar içerisindeki oranı. Biz ise hala yüzde bir buçuk ikiler seviyesindeyiz. Dolayısıyla bunun da zaman içerisinde bizim sistemimiz oturdukça, pandemi dağıldıkça artacağını düşünüyorum.
En çok hangi iller tercih ediliyor peki?
Tabii ki İstanbul'u görüyoruz. İstanbul, İstanbul'dan sonra işte sahil bölgeleri, Antalya gibi, Trabzon gibi, yani denize yakın bölgeler. Daha sonra da Anadolu kentleri, İzmir gibi, Ankara gibi bir gözlemleme yapabiliyoruz.
Peki biz neden bu kadar düşük bir yüzdedeyiz?
Biz yabancıya satış olayını, işte biliyorsunuz bir vatandaşlık gayrimenkul karşılığı iki yüz elli bin dolar bir vatandaşlık verilmesi olayı açıldı. Aslında bu bir zamanlar bize pek olumlu yaklaşılmayan kamuoyunda bir meseleydi. Ancak bunun küresel ölçekte baktığımızda bütün dünyada Yunanistan, Portekiz, Kanada, Amerika gibi aslında normal bir uygulama olduğu kamu tarafından da görüldü. Ama ilk önce bir milyon dolar olarak çıkartılmıştı. Daha sonra iki yüz elli bin dolara çekilince bu hareketlendi. Burada yabancıların işte gelişmiş ülkelerde yatırım yapmasının sebebi artık küresel dünyada ikinci bir gayrimenkulüm olsun bir yerde ve orada bir kendine küçük bir ekonomik altyapı sağlıyor. Burada bir, bir gayrimenkul alan kişiyi sadece gelip de burada mı gayrimenkul aldı diye bakmamak gerekiyor. Sonuçta yanında e, döviz getiriyor, alışveriş yapıyor, bazı alanlarda katkıda bulunuyor. iki bin on sekiz krizini hatırlayalım. iki bin on sekizde A V M'lerde alışveriş yapanların birçoğunun bu döviz dalgalanmasından da dolayı yurt dışından gelip işte buralarda yaşayan, buralarda gayrimenkul yatırım yapmış olan vatandaşlar olduğunu unutmamak lazım. Yani bu konuya sadece e, yabancıya yatırım anlamında irdelediğimizde bir konut alımı olarak bakmamak gerekiyor. Bir de tabii bizim bu konularda biraz geri kalmamızın sebebi diğer e, ülkelere göre biz gayrimenkul henüz e, menkulleştirme konusunda çok e, iyi değiliz. Ciddi çalışmalar var. Son beş yıl içerisinde gayrimenkul yatırım fonları kurmak suretiyle. Ama bu Avrupa'da menkulleştirmeye de e, gidilmiş durumda ve birçok kişi gayrimenkule yatırımı menkuller vasıtasıyla yapıyor. Gayrimenkul sertifikaları veya fonlar vasıtasıyla. Bizim de bu arada biraz bu mesafeyi kapatmamız gerekiyor.
Şimdi e, tabii kötü bir süreç yaşıyoruz. Hem ülkemiz hem de dünya geneli olarak bir pandemi geçiriyoruz. E, sizin pandemi nedeniyle ertelediğiniz projeleriniz var mı? Yakın dönem planlarınız arasında yeni projeleriniz bulunuyor mu?
Şimdi tabii ki biz pandemi dönemiyle biz Türkiye'deki projelerimizi, biz yurt dışında da işler yapıyoruz. Yurt dışındaki projelerimizi aynen devam ettirdik. Hatta büyüme gerçekleştirdik.
Onları da detaylı konuşacağız.
Evet. Türkiye'de de üç tane projemiz vardı. Toplam iki milyar büyüklükte üç tane gayrimenkul yatırımımız vardı. Bunların iki tanesini bitirdik. Birisi Konya'da, birisi İstanbul Kadıköy'de. Bir tanesi de İstanbul Sefaköy'de karma bir proje. Bu e, projelerimizi e, yaparken tabii ki lansman yapmayı planladığımız, üzerinde çalıştığımız iki tane projemiz vardı. Onları iki bin yirmi için iki bin yirmi bire erteledik. Şu anda üzerinde çalışıyoruz. Belki sonbaharda bir Avrupa yakasında bir de Anadolu yakasında olmak üzere iki proje çıkmayı planlıyoruz. Ee, ama bu pandemi dolayısıyla işte hiçbir zaman üretimi durduralım, yatırımlarımızı durduralım gibi bir paniğe hiç, hiçbir zaman kapılmadık. Birçok meslektaşımız da kapılmadı. Ama bütün dünyanın başına gelen bir hadise olduğu için bu bir, bir miktar yavaşlama oldu tabii ki.
O zaman e, gerçekleştirmeyi planladığınız projeleriniz neler diye sorarak devam edelim.
Onlar üzerinde çalışıyoruz ki karma proje, ağırlıklı yine e, konut ve ticari e, ağırlıklı olmak üzere. E, bunlar önümüzdeki günlerde çalışmalarımızı tamamlayınca lansmanı yapacağız inşallah.
Peki. E, peki yurt dışında hangi ülkelere yatırımlarınız bulunuyor?
Şimdi biz yurt dışında e, iki tane ülkede ciddi faaliyet içerisindeyiz. Bunlardan birisi Almanya, birisi de Cezayir. Almanya'da gayrimenkul yatırımlarımızı e, kamuya e, dönük ve özel sektöre dönük olarak ikiye ayırabiliriz. Şu anda Almanya'da beş tane projemiz var. İki tanesi Hannover, üç tanesi Nürnberg'de olmak üzere. Bunların içerisinde iki tanesi konut projesi var ve biz bu e, arsalarımızı almış olduğumuz arsalarda konut projesi geliştirmek suretiyle bunları e, Hannover Belediyesi'ne sattık bu konutları e, tamamını ve e, işi ürettikçe paramızı oradan alıyoruz kademe kademe. E, Bu iki projede e, sosyal konut amaçlı projeler, yani Almanya'da da böyle bir sistem var. Geliştirip sosyal konut olarak satıyorsunuz ama burada şunu e, hemen belirtmem gerekiyor. Sosyal konut deyince e, mahalle sitesi itibariyle diğer konutlardan farklı bir konut değil. Sadece statüsü sosyal konut olarak geçiyor. Tapuya bu şekilde kaydediliyor ve onun belli bir e, kira üst limiti oluyor. Yani onu daha yüksek bir kiraya veremiyorsunuz. Bundan dolayı sosyal konut özel sektördeki konutlardan biraz daha fiyatı düşük olabiliyor.
Devlet bünyesinde mi kiralanıyor?
Devlet bünyesinde devlet bunları satın alıyor ve kendisi vatandaşlara kiraya veriyor. Böyle bir yapı. Bunun dışında yine Nürnberg'de bir ticari binamız var. Burada da yine kamu tarafına bu binayı onların isteğine uygun bir şekilde restore edip kiralamakla ilgili bir çalışmamız var. İki tane de yine okul projemiz var. Orada Almanya'daki toplam projelerimiz dört yüz yirmi milyon euro civarında yatırımlarımız Almanya'da. Bunun dışında Cezayir'de ciddi faaliyetlerimiz var. Cezayir'de de Kamu tarafına altı bin konut üretiyoruz. Bunun dört bin üç yüz elli konutu tamamlandı ve teslimlere başladık. Ve dört tane de otel yapıyoruz. Bu otelleri de iki tanesini e, devam ediyor çalışmaları, bir tanesini teslim ettik, bir tanesi de proje aşamasında. Dolayısıyla Cezayir'deki iş hacmimiz de yine dört yüz milyon dolar civarında. Burada da amacımız e, gayrimenkul yatırımlarımızı Türkiye'de edindiğimiz background'ı oraya taşımak. Bir tane karma projemiz var. Yine Cezayir'in e, başkenti merkezinde. Bu projede de işte e, alışveriş merkezi, rezidans ve ofis bloklarından oluşan e, ciddi güzel bir proje, oldukça beğeniliyor Cezayir'de. Oradaki yatırımlarımız da bu minvalde devam ediyor. Tabii bir diğer üçüncü ülke, bizim yeni Aralık ayında e, burada lansmanını yaptığımız ve bakanların, iki tane bakan, bir tane Cumhurbaşkanı yardımcısının buraya geldiği Demokratik Kongo Cumhuriyeti. Demokratik Kongo Cumhuriyeti'nde ise şöyle bir model geliştirdik. yüz bin sosyal konut anlaşması yaptık Demokratik Kongo Cumhuriyeti ile. Orada işte buradaki Türk müteahhitleri arkadaşlarımızı da organize etmek suretiyle bu yüz bin konutun yapımını gerçekleştireceğiz. beş milyar dolarlık bir iş hacmi. Bu, bu konutların finansmanı için de devletin orada işletmeye hazır madenlerinden iki tane maden e, alıyoruz. Bunların şu anda ikinci kademe ana sözleşmelerini yapma aşamasındayız. Bu madenlerin devlete düşen payını da burada Türkiye'de açacakları konut fonu hesabında toplayacağız ve bu yüz bin konutun finansmanında burada kullanılacak. Dolayısıyla bu modelde de Demokratik Kongo Cumhuriyeti'nde ciddi bir açılım içerisindeyiz. Zaten biz Afrika'ya baktığımız zaman elli dört ülke ve bir milyar beş yüz kırk milyon nüfusuyla dünyanın en büyük ikinci kıtası özelliğini taşıyor ve bize ve bizim sektörümüze, inşaat sektörüne çok çok ihtiyaçları var. Çok ciddi konut açıkları var ki toplam konut açığı yedi milyon ve Türkiye inşaat sektöründe dünyada ikinci sırada yer alıyor büyüklük bakımından. Ama hız, kalite ve organizasyon kabiliyeti bakımında da dünya birincisi konumundayız.
Şimdi Torkam Holding'in inşaat haricinde teknoloji alanında da yatırımları bulunuyor. Bu noktada ne tür faaliyetleriniz var?
Tabii ki biz aslında otuz iki senelik ticari hayatımızda inşaatla büyümüş, gayrimenkulle büyümüş ama daha sonra kendi sektörel faaliyet alanlarını geliştirmiş bir şirketiz. Toplam şu an on yedi şirketimiz var. Bu on yedi şirket Almanya, Cezayir, Demokratik Kongo ve Türkiye ve Bulgaristan'daki şirketlerimiz. Bu şirketler içerisinde inşaat ve gayrimenkulle uğraşan şirketlerimiz yanı sıra e, tabii ki teknoloji şirketimizi de bu sene başı itibariyle kurduk ve e, uzun zamandan beri proje araştırmalarını, Ar-Ge çalışmalarını yapmış olduğumuz on tane ürünün Ar-Ge'den Ürge'ye, üretim geliştirme aşamasına geçişine başladık e, bu sene başı itibariyle.
Teknolojinin e, haricinde tabii ki sadece teknoloji değil, ona e, bahsedeceğim ama bir demir çelik yatırımımız da var. Yine Cezayir'de e, bir demir çelik tesisinin e, orada küçük ortağı konumundayız. Bir e, işte venture capital e, desteklerimiz var. Bazı e, e, projelere destek veriyoruz bu anlamda bir holding olarak. E, o çerçevede çalışmalarımız var. Bir de yine yurt dışında bir P V C profil fabrikamız var. Dolayısıyla yani sanayi sektöründe, demir çelikte, gayrimenkulde varız. E, teknolojide de e, iki tane ana başlık altına ayırdık teknolojik ürünlerimizi, üretimini gerçekleştirelim. Birisi tıbbi cihazlar, bir diğeri de savunma sanayi cihazları ve e, savunma sanayi ile ilgili bir takım e, elektronik haberleşme e, sistemleri. Tıbbi cihazlarda özellikle e, işte oksimetreler, solunum cihazları ve ölçümleme cihazları, yani sizi e, veyahut da bir yakınınızı doktorla iletişimini sağlayacak, yakından onun tüm tıbbi verilerini takip edecek ölçüm cihazı geliştirdik. Onun üç hafta içerisinde prototipini bitirmiş olacağız.
Bunlar evlerde kullanılmak üzere mi tasarlı, hastanelerde?
Ev, evlerde, ambulanslarda, doktoruma hepsinde kullanılabilecek şey. Örneğin bir e, ambulansa bindiniz. E, o ölçümleme cihazı hastanın bütün verilerini online olarak hastaneye aktarıyor. Bunlar şu anda Türkiye'de üretilmeyen ama bizim planladığımız milli ve yerli olarak üreticimiz, e, üreteceğimiz cihazlar.
Evet.
Veya bir doktorunuzla e, online muayene yapıyorsunuz. E, sizde o cihaz e, olduğu takdirde doktorunuzun bilgisayarına bağlanarak doktorunuzun sizden istediği verileri o cihazınız vasıtasıyla anlık olarak aktarabiliyorsunuz.
Çok önemli bir cihaz bu ve yurt dışında da e, aslında kullanılan, özellikle Amerika'da çok yaygın kullanıldığını biliyorum bu cihazın.
Evet. Evet, evet.
E, özellikle kronik hastalar için e, çok, kalp hastalarının çok fazla kullandığı sanırım bir cihaz.
Evet. Doğru. Yani bu gelişmiş ülkelerin de var e, ve orada bunu da dünyada sayılı birkaç ülke e, üretiyor.
Hı hı.
Biz bunu tamamıyla milli ve yerli olarak Türkiye'de üretmeyi başardık ve üç dört hafta içerisinde de prototipini çıkarıp e, tanıtımını yapmış olacağız. Bunun haricinde yine Türkiye'de üretilmeyen ve tamamen ithal edilen bir oksimetre var. Yani ameliyathanelerde e, kullanılan e, oksijen miktarını, vücuttaki oksijen miktarını ölçen bir e, cihaz. Bunu da milli ve yerli olarak burada gerçekleştiriyoruz. Bir de tabii hem savunma sanayinde hem de afet gibi olağanüstü durumlarda kullanılmak üzere geliştirdiğimiz e, bir hava taşıtı var. E, bu da nedir? İşte biliyorsunuz depremlerde en önemli sıkıntı kamu haberleşmesinin, yani kamunun telsiz haberleşmesinin kesilmesi.
Biz bunun için de bir cihaz geliştirdik, hava taşıtı geliştirdik ve bu da dünyada e, konsept itibariyle ve işlev itibariyle özellikle dünyada ilk oluyor. O da şu, deprem esnasında daha önceden sensörlerle deprem şiddetine göre havaya kalkıyor, üç bin metre yükseğe kadar çıkıyor ve on saat kesintisiz havada kalıyor. Kamunun tüm telsiz haberleşmesini e, aynı jeneratör gibi beş saniye içerisinde devralıyor. Yerde hasar görmüş olan röle istasyonlarının görevini havadan sağlamak suretiyle ilk on saat kamunun tüm haberleşmesini sağlıyor.
Çok teşekkürler katıldığınız için. Çok güzel projeler bir an önce hayata e, geçirmenizi diliyoruz.
Ben teşekkür ediyorum.
Biz de takip edeceğiz. Çok sağ olun. E, tekrar teşekkür ediyoruz yayınımıza geldiğiniz için.
Ben teşekkür ediyorum. İyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkürler. Değerli izleyiciler, Torkam Holding İcra Kurulu Başkanı Mahmut Dereli'yi stüdyomuzda ağırladık. Gün ortasına ara vereceğiz. Ajansa devam edeceğiz.